Anlatmazsın bilirim, susarsın. İçinde fırtına dışında savaşmışsın. Gurur mu sevda mı sen seçemedin. Ama o gözlerde ben hep eksiktim. Yüzüme bakmazsın duyarım sesini. Kendine bile söyleyemezsin beni. Bir kelime evet, bir cümle desem yutkunur boğulur geçersin içinden. Demeyeceksin sadece ama yine sen. Kalbinde yerim var bilmeden kırgınsın belki. Belki de yorgun ama ne yaparsan yap. Yine ben, yine ben. Yüzüme bakmazsın duyarım sesini. Kendine bile söyleyemezsin beni. Bir kelime evet, bir cümle desen yutkunur boğulur geçersin içinden. Demeyeceksin sadece ama yine sen. Kalbinde yerim var bilmeden kırgınsın belki. Belki de yorgun ama ne yaparsan yap. Yine ben, yine ben. Bütün sözlerin içinde sustum, adını andım. Sen yoktun. Saklandığın yerde ağlıyorsun. Yine diyorsun ama duymuyorsun. Demeyeceksin sadece ama yine sen. Kalbinde yerim var bilmeden kırgınsın belki. Belki de yorgun ama ne yaparsan yap. Yine ben, yine ben. Demeyeceksin sadece ama yine sen. Ama yine sen. Yine ben, yine ben.